Değerli izleyiciler, programımızın yeni bölümü için sizlere Tokat'ın Niksar bölgesinden sesleniyoruz. Gıda sektöründe uzun yıllardır hizmet veren Cemalettin Bey konuğumuz, hem kendisine hem de işletmesini sizlere tanıtmış olacağız. Hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz tekrardan Niksar'ımıza.
Hoş bulduk. Seyircilerimize sizlerden bahsederek programımıza başlayalım lütfen. Kendinizi bizlere biraz tanıtır mısınız?
Tabii ki bin dokuz yüz yetmiş dokuzda Niksar'da doğdum. Niksar'ın Erikçayırı köyünde büyüdüm. Ortaokulu Gürçeşme, liseyi Niksar, daha sonra gurbet hayatımız başladı.
Peki gıda sektörüyle tanışmanız nasıl gerçekleşti?
Ee, abimin eşi sayesinde aslında o yönlendirdi kurumsal bir firmaya. Oraya gittik, orada başladık komilikten. Ondan sonra da bırakamadık. İnsanlar olan ya, hizmet benim hoşuma gitti. Baktım güzel iş. Öyle devam ettik. Sonra devam.
Konya Niksar'da Cemalettin Bey'in konuğuyduk. Bir başka durağımızda, bir başka sektörde görüşene kadar hoşça kalın.